Selim Oyunda video yeni bölümündeki videosuna hoş geldiniz. Ama ben Selim değilim, Samet'im. Evet ve Pes 2013 videosuna başlayalım. Evet, hadi Selim.
Öncelikle söyleyeyim, ben berbatım.
<laughs> Çünkü Selim kolla oynuyor. Oğlum Selim benim kale neredeydi la?
Oley! Koş koş koş. Uuu, lan. Dikkatli olun. Hop.
Benim kale
Benim kale solda.
Senin kale ne?
Tut lan şunu, tut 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 tut. Şut çek. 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 Şut çek.
<laughs> Hadi lan. Volkan.
Yeni serileri ileride çekmeye başlayacağız.
Yeni serileri arkadaşlar ileride çekmeye başlayacağız. Şu an işte.
Oha, yapay zeka bile beni yeniyor lan. O kadar ezik miydim ben?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Hop hop. Lan. Uf, gol giriyordu.
Biraz
Arkadaşlar yani Beşiktaşlı Selim.
Grubumuz yani Beşiktaş'ın Fenerbahçe'de benim.
Beşiktaş Selim, Fenerbahçe ise benim. Selim birazcık zorlu oynuyor da kolla oynadığı için birazcık kötü oynayabilir.
Ömründe ilk kez oynuyor.
Ömründe ilk kez oynuyor. <laughs>
Grubumuzda Dur, grubumuzda Grubumuzda Kadir Kaya, Samet Doğan, Selim Çakallı var.
Hop. Geber. Çakal. Grubumuzda ayrıca arkadaşlar Kadir Kaya, Selimcan Çakallı ve Samet Doğan var. Evet. Nine. Oo. Oh be. Başlayalım. Arkadaşlar özür dilerim.
Fark ettiğiniz üzere hiç konuştum.
<laughs> Kaç gündür yani haftadır <laughs> video çekemiyoruz. Ya okul falan var ya ondan. <laughs> Yaz saatinde ama çok çekeriz. Lan oğlum bak senin.
Şu topu.
Top kap. Ya hop. Lan. Oh. Oh be. Oğlum yerim diye korkuyorum la.
Falan hiç FPS çok 30'larda, oyun hiç kasmaz ha böyle.
He aynen. Kasmaz bence de.
Format attık ya, artık hiç kasmıyor.
Lan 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 lan.
Hadi. Ne ipne çıktı lan burada? Devam.
Girecek. Ne yapıyorsun oğlum lan?
Oho, çok çarptım oğlum.
Yok olmadı senin beni sahaya da gömebilirdin. Böyle de sarı <laughs> kart yersin. Gerçi Christian da yemişti Barone. Evet.
Aa. Şey.
Direkt çekeceğim. Ya da çekmeyeyim, pas vereyim adamlara. Oğlum.
<laughs> Adam takla attı resmen.
Lan ben bu... Hakem! Hakem faul olmalı hakem.
Ne yapıyorsun? Ben topun önüne geçtim. Top sekti sana çarptı, seni attı işte.
İşte. Hıyar bir hakem. Lan oğlum. Yeter oğlum ya.
Sağ ol. Lan. Tut şu topu. Doktor bu ne?
Ya yine benim galle ya.
Dur. Daha hakem yani faul yapacak.
Gel lan bura.
Dur dur, şimdi faul yapacağım. Faul yaptıktan sonra doktor bu ne de. Tamam.
Tamam.
Doktor bu ne? Bekle bekle. Sen olduğun yerde dur bu şey. Yani şöyle yavaş yavaş takıl, ben faul yapacağım. Lan. Be, oh be.
Oh.
İşte.
Oh be. Yiyordum oğlum ya az kala.
Çok iyi sen ya.
Oğlum sen Beşiktaşlısın da ama işte kolla oynuyorsun yine de iyi oynuyorsun la.
Oğlum analog.
Ben yine klavyeyle oynuyorum. Hadi.
Oğlum daha ben analogluyu da oynadım ya. Tamam. Şimdi faul yapacağım, bekle. Bekle bekle. Lan. Bekle bekle, yavaş çek. Aha.
Doktor bu ne? Allah'ıma yeter ya. Gavlağını senin gavlak. Hı? Böyle de kırmızı kart.
Lan gavlak. Gene aynı adamla yaptım, hiç etmemiştim lan.
<laughs>
Doktor bu ne?
Doktor bu ne ya? Hoppa.
Ver lan şu topu.
Ya oğlum. Lan hakem senin değil.
Git. Orta aç. Kafa çek. Lan.
Oh.
Bu da söyle.
Kulaklık ve mikrofon, ama mikrofonlu kulaklık kullandığımız için senin sesi gelmiyor ama.
Arkadaşlar kulaklıklı ve mikrofonlu <laughs> şey kullandığımız için Selim'in sesi gelmeyebilir.
Gelmeyebilir değil, gelmiyor.
Gelmiyor daha doğrusu <laughs> çünkü. Ya git ya şu pozisyon tekrar.
Dur bekle bekle, ben buradayım.
Selim işte mi? <laughs> Hadi Bekir, Hasan Ali. Hasan kaldırmış. Allah sana. Hoppa.
Hop.
Lan kay tut onu.
Allah sana böyle verdim.
Artık.
Lan çek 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 lan, çek artık, çek hayvan oğlu hayvan çek.
Oo.
Lan.
Lan ne lan?
Oley.
Allah'ım ya ya Allah'ım ya. Oğlum hakem senin çıkışta gel lan sen.
Lan pasla kardeşim, pasla.
Hakem çıkışta gel hakem. Hakem senin kanını yedim hakem. Gerçi kan yenilmez içilir. Hakem seni öldürdüm hakem. Hakem. Lan.
Hop. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hop, kafa attım.
Dakikasını ayarladım değil mi lan?
Ya 10 dakikası içinde bitiyor. Hop. Kafana geldi, geri verdim.
Evet, birinci yarı bitti. Top bana gel top. Top bana gel. Bili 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 metre kaldı.
Burada bitir.
Evet.
Ya dur dur, bitir derken ikinci yarı başladıktan sonra tekrar videoyu başlatacağız. Ben o programla birleştireceğim videoyu, tamam mı?
Evet.
Şimdi
Evet arkadaşlar,
ilk
birinci yarı, ilk yarı bitti yani. Birinci yarı bitti.
mola ver.
Mola verdik.
İkinci yarı devam.
Şimdi ikinci yarıyla devam ediyoruz. Evet, başla Selim. Almeida. Hoppa. Lan lan dur lan oğlum bak bana faul yaptırma.
Oley!
Lan.
Benim adam hiç takılmadı. Direkt gitti. Hop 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 hop. Pas vermesin, pas vermesin. Hadi hadi.
Çıktı.
Hop, pas vermesin. <laughs> Hep sen bana pas veriyorsun lan.
Lan oğlum.
Sen hep bana pas.
<laughs> Aynen. Sen onu İsmail tut. Of güzel rövaşata. Allah kahretsin. <laughs> Ya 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 ya. Evet arkadaşlar, pozisyona bakın. Hoppa çekeceğim. Hop. Adamın kafası deniyor, değiyor. Korner.
Ne konuyu?
Ah! Asla gol yemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Fenerbahçeli olanlar ya da Beşiktaşlı olanlar bu maçı iyi seyretsin. Bu video yani.
Maç videoyu. Hop hayvan.
Selim, sen bakkala doğru git. Sonra topu gelir tutarsın o an. Yani gol daha yemezsin. Sen biraz bekle de öyle. Hakeme versek topu tutar mı? Sanki hakemin topa <laughs> alerjisi var. İki devir uzak duruyor ya. <laughs> Zaten o hakem kaşınıyor.
Ha, geçen sefer.
Zenci mi la hakemle?
Bilmem. <laughs> Zenci.
Ha. Ne lan hakem?
Üç bacak.
Küfür etsem anlamaz da.
Üç bacak. Üç bacaklı zenci.
Anlarsa da benim <laughs>
Üç bacaklı zenci de.
üç böcekli zenci aynı. <laughs>
Yok lan, üç bacaklı zenci.
Ha. Üç bacaklı zenci. Üç bacaklı zenci ya aynı. <laughs> Zenci. Ben genellikle yani küçükken 6-7 yaşlarında zencilere zincir dermişim. Lan! Oh.
İtme Volkan. İtme Volkan. Pas ver. Pas ver. Hadi pas ver canım.
Hoppa. Vallahi bitmezse videoyu yine uzatırım.
Oha.
Yine de ikimizden biri gol atsın. Lan oğlum.
Gol.
Lan hakem. Lan hakem. Neyse boş ver hakem.
Ne yaptın ki?
Oğlum yere düşürmüyor mu lan? Oğlum adam benim ağzımı edecek, yine hakem bir şey demiyor lan. Hakeme galiba kiralık tutuk. Para verik hakeme.
Yok lan. Gözlerinin önünde <laughs> başladık da maça. Oha oha. Ben o kadar pasa basmadım ki lan.
Hiç bozuk
Hop. Lan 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 lan. Oğlum Selim yere yapmaya gerek yok <laughs> yani Cenk'in. Oğlum ikimiz de atamadık la hala.
<laughs> Eziyiz ikimiz de.
<laughs> Aynen. Gidin oğlum gidin.
Senin ikimiz de eziyiz diyor.
Selim bence ikimiz de iyiyiz ya. Daha. Lan gitme lan.
Oley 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 oley. Hop oley. Roşat.
Güzel rojata.
Roşat değil, roşat.
Rojata. Hoppa, tut tut. Snowgon tut ya. Of. Ondan <laughs> alırdım. Gole giderdi. Ya keşke çekmeseydin ya. Pas verseydin oradan da ayarlardık.
Yo, pas veren sendin oğlum. Daha maçın başında.
Of. O an amacım seyircilerin kafasını kırmaktı.
İşte.
Ama kıramadım. Parçaladım.
Hop.
<laughs>
Dışın, dışın, dışın.
Of ya.
Hop, dışın.
Arkadaşlar bir kere Selim bana, Selim'le ikimizdik. Karşı takımı da bilgisayar oynatıyordu. Selim bana kornerden pas verdi. Ben uçarak bir kafalık çektim. Müthiş gol girdi. Keşke o yani şeyi görseydin. Sen ne yapıyorsun? Keşke onu <laughs> görseydiniz.
Bilmiyorum, ben tuşa değiyorum, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın, ikide bir tuşa değiyoruz ya. Ondan olabilir.
Lan faul.
Hakem ne yaptım ki? Daha ağzını etmediğime şükür et ya. Hakem. Ne?
Sarı kart kesin.
Oğlum bak hakem, sana bir kırmızı kart çekerim. Zenci. Neydi onunla mı kullanıyor?
Hop.
Girmez Selim.
Seninki de bilmez.
He gel doğru, benimki de <laughs> girmiyor ama deniyoruz işte. Lan oğlum ne yapıyorsun? Topu ayağımdan aldı.
Lan.
Selim ne yapıyorsun? Burada ekmek kavgası değil top kavgası yapıyoruz. Lan oğlum lan. Oh be. Arkadaşlar Selim'in kalesine atınca benimki saplik olursa üzülüyorum.
O.
Ama Selim benim kaleme atarsa çok seviniyorum. Yani yamukluk yaparsa. Hoppa.
Kim? Ben, sen benim kaleme atınca sen Saplı mı? Yani sana saplı mı diyorum ben?
Yok yok. Şimdi sen benim kaleme yamukluk yaparsan seviniyorum. Ben senin kalene atıp yamukluk yaparsam ben üzülüyorum. <laughs> İki duyguyu da yaşıyorum. Of ya, D'ye çok bastım ya. Oğlum ben de bastıkça basasım geliyor. Oğlum ya keşke pas verseydin. Adam hazırda duruyor. Ne yapıyorsun oğlum ya? Lan.
Sizinle bilardo gibi oynuyorum.
Hadi Volkan başlat. Aslında Selim de Fenerli, ben de Fenerliyim de. İşte şimdi ikimizinki de olmuyor öyle. Ondan dolayı. Onlar hareket yapıyor ne? Adamlar tutalım.
Tut.
Lan oğlum yarım bitti la. Arkadaşlar. Yarı bitti.
Yani <laughs>
İkimiz de. <laughs> Gara gitti bu. Yarı gitti. Gara gitti. Yarı bitti. Gara gitti. Evet. İkimiz de 0-0'a kaldık. Rövanş oynayak mı? Neyse.
Neyse bayağı uzun sürer. Neyse arkadaşlar, baba izlediğiniz için teşekkürler.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ve bu sefer güzelce ve
Serinin devam etmesini istiyorsanız beğenin.
sırasıyla çekeceğiz videoları. Lütfen beğenin. Beğenirseniz sizin için
Serinin devam etmesi için beğenin.
evet işte serinin devam etmesi için beğenin. Size daha da çok videolar çekeriz. Bye.